Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine Red Ball 4 çekiyoruz. Red Ball 4'te en son ormanın derinliklerini bitirmiştik ve karanlık fabrikada kalmıştık. Karanlık fabrikadan devam ediyoruz. Lütfen videonun sonuna kadar hoplamadan, zıplamadan izleyin. Evet, öldük arkadaşlar. Az önce sese de bu ne derseniz duymuşsanız yani kamera kaydetmişse annem konuştu. Yanlışlıkla. Düştük yine arkadaşlar. Karanlık fabrika biraz zor. Ama o kadar zor değil. Evet, bu bölümü de geçiyoruz arkadaşlar. Ve 5. bölümde bırakacağız. Yine öldük arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza devam ediyoruz. Yine öldük arkadaşlar. Burası biraz çok zor. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Sesim gelmiyorsa özür dilerim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar karanlık fabrikada birazcık zor. Burayı arkadaşlar burada ben yani bayağı bir zorlanmıştım. Bölüme hemen geçtik ve zor ölme. Arkadaşlar orada ucuz atlattım ölmeden. Evet, bombalı başladı. Hoppa ve arkadaşlar kurtulamadık bombalılar. Ve hayır be, hayır, atmam lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hoppa. Ya. Zıpladık ve uuu, arkadaşlar orayı yapabilirdik. Ve görüşürüz bomba diyoruz. Yine geldik arkadaşlar bölümlere atlaya atlaya gidiyoruz. Arkadaşlar 3 dakika oldu. Video başlayalım. Karanlık fabrikaya.
Evet. Yine öldük arkadaşlar. Uzun video olacak gibi. Birazcık. Arkadaşlar. Ve yine başka oyunların da videolarını çekeceğim. Üzülmenize gerek yok yani. Evet. Ve zıpladık ve oduket yaptık arkadaşlar. Bakalım kaçıncı bölüme geldik. Arkadaşlar buraya yok, burada değildik. Pardon. Buradaydık arkadaşlar. Atlamışım, pardon. Evet. Zıpladım, zıpladım. O arkadaşlar çok hızlı ilerledik. Bak bana bomba ve hoppa. Atla. Evet. Bombadan da kurtuldu. O biraz zor değil. Bu bölümü de geçtik. 47'ye geldik. Fazla ilerlemeyeceğiz. O yapabilir miyiz burada? <laughs> Oğlum yapamam. Tabii. Bir de öyle Egemen Kan kadar pro olmadığımız için Egemen Kan Sese Geldi izliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şey. Sese Geldi de seviyorum. Ama Sese Gel dedim diye benim kanalıma abone olmamazlık yapmayın arkadaşlar. Benim kanalımda abone olun. Bu Sese Gel de güzel bir kanal. Göksu ablam sevmiyor ama ben seviyorum yani. Evet, burayı da kolayca geçiyoruz arkadaşlar.
Hızlıca bütün zıp bölümleri geçiyor. Uy. Ay Allah arkadaşlar, burada biraz az yavaş gitmemiz lazım. Ay. Burası biraz bayağı bir zor. Bayağı. Beklediğim kadar zor. Biraz zor oldu. Ay arkadaşlar, onun üstünden zıplayayım. Yeni bir kabine, bomba öbür kabine diyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz. Budur ve çok oldu. Hoppala. Level 47 deyiz arkadaşlar. 40'tayız. Galiba arkadaşlar Ay Savaşı'na geçmeden bitireceğiz. Yani karanlık fabrika hemen olsun. Bir sonraki bölümde çekeceğim. Merak etmeyin, onu da çekeceğim.
Dur ya. Ne olur git. Dur ya. Orada beslemiyor. Oğlum nasıl ya? Arkadaşlar 10 dakikadır sizin için uğraşıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hızlıca geçiyoruz bütün bölümleri. Sonunda burada biraz zormuş arkadaşlar. Çok da zor değil. Kırılan diyorum. Arkadaşlar hadi. O demirler biraz çok zor. Geçelim defa. Uy. Allah. Geçtik. Geçtik. Arkadaşlar bu sefer geçeceğiz buraya. Yani tamamen geçtik iyi mi? Arkadaşlar. Araba boss'a gelince bırakacağım. Boss ne zaman biter?
Hoppala cuppala diyerek geçiyoruz arkadaşlar. Ve biraz erken atladım burada maalesef. Şimdi geçtik ve Kore'yi de atladık ve adı attık. Hoplamadan zıplamadan keyifli izleyin arkadaşlar. Ve kutumuz düştü yanlışlıkla.
Hey. Hey. Hey.
Ama boss ne zaman bir dahaki bölüm arkadaşlar.